Vücuttaki iltihaplar tedavi edilmezse hastalıklara yol açıyor. Hastalıklara sebep olan ve kişinin yaşamını zorlaştıran vücuttaki iltihapların henüz oluşmadan önce önlenmesi gerekiyor. Önlenmeyen vücuttaki iltihaplar oluştuysa ve ilerlediyse tedavi edilmesi gerekiyor. Peki vücuttaki iltihabın belirtileri nelerdir? Vücutta iltihap oluştuysa ne yapmak gerekir? İşte vücuttaki tüm iltihabı kurutan besinler. Vücuttaki kırmızı kan hücrelerinin azalmasıyla birlikte vücut iltihaplara karşı korunmasız bir hale gelir. İltihap oluşması birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkabilen bir sağlık sorunudur. Sık görülen nedenler arasında enfeksiyon kapmak, zatürre, lupus, romatizma gibi hastalıklar yer alıyor. İltihap söktürücü bitkiler nelerdir? Vücudun birçok farklı bölgesinde görülebilen bu sağlık sorunu enfeksiyonlara karşı vücudun oluşturduğu bir kalkan olarak da adlandırılabilir. İltihap söktürücü bitkiler günümüzde çoğu uzman tarafından önerilen iltihap kurutucu yöntemler olarak bilinmektedir. İltihap söktürücü bitkiler nelerdir? Gelin birlikte göz atalım. Aksöğüt kabuğu. Bu kabuk aspirinle benzer özellikler taşımakta. İçerisinde salisin adlı madde bulunmaktadır. Ayrıca aksöğüt kabuğu ağrı kesici özelliktedir. İltihap giderici özellikte olan aksöğüt kabuğu aspirine göre etkisi daha uzun seviyededir. Aksöğüt kabuğunun çayı demlenip tüketildiğinde vücutta oluşmuş her türlü iltihabı kurutmaktadır. Fesleğen. İltihapla savaş vermede ilk sırada yer alan bitkilerden bir tanesi de fesleğendir. Bu bitkiye kendisine has koku ve tat veren bileşen öjenoldur. Fesleğen iltihap giderici özelliğe sahiptir. Çayanne biberi. Birçok hastalığın tedavisinde kullanılan çayanne biberi, iltihabı kurutucu özelliğiyle bilinmektedir. Ceviz. Yapılan araştırmalara göre günde elli gram ceviz yiyen bir kişinin vücudunda iltihap olduğunun göstergesi olan C R P maddesinde azalma meydana geldiği tespit edilmiştir. C R P maddesinin yüksek çıkması kalp hastalıklarına neden olduğu için düzenli olarak ceviz tüketimiyle kalp hastalıklarından da korunmak mümkün. Kullanım için bir su bardağı içine üç tane ceviz atarak tüm gece bekletin. Sabah aç karnına bu suyu için. Cevizli su tüm gün dinç kalmanızda etkili olacaktır.
Isırgan otu. Vücutta oluşan toksinlerin böbrekler aracılığıyla atılmasına yardımcı oluyor ısırgan otu. Aynı zamanda vücuttaki iltihabı, kimyasalları azaltır ve ağrı kesici özelliği vardır. Ispanak. Sofraların vazgeçilmezi olan ıspanak içinde iltihap kurutan antioksidanlar ve bol miktarda E vitamini bulunur. Ispanak içinde yer alan diğer bir madde ise alfa-linolenik isimli asittir. Bu asit, iltihapların neden olduğu ağrıları azaltan bir etkiye sahiptir. Ispanaktan yararlanabilmek için yemeğini yapabilirsiniz ya da suyunu tüketebilirsiniz. Oregano. Serbest radikallerle savaşan bir bileşendir. Oregano'nun içerdiği bioflavonoid ve polifenol maddelerdir. Hücrelerde ne kadar serbest radikal varsa vücutta oluşan iltihap da o kadar azalacaktır. Zencefil. İltihap söktürücü bitkilerden birisi de zencefildir. İçerdiği gingerol isimli iltihap giderici bileşimle doğal bir iltihap kurutucu olan zencefili iltihapların engellenmesi ve kurutulması için kullanabilirsiniz. Zencefil, düzenli kullanım ile eklem romatizmaya bağlı ağrıları azaltmakta, şişlikleri yok etmektedir. Aktarlardan satın alabileceğiniz zencefil, kök ve toz şeklinde satılmakta. İki türlü kullanımda iltihap kurutucu özelliği taşıdığından istediğiniz ürünü tercih edebilirsiniz. Kanı sulandırma yan etkisi olan zencefili doktorunuza danışmadan almanızı tavsiye etmiyoruz. Zerdeçal. Hindistan yemek kültürünün önemli bir parçası olan zerdeçal, içerdiği curcumin isimli madde ile iltihaplara karşı etkili doğal bir antioksidandır. Geçtiğimiz yıllarda yapılan araştırmalara göre, curcumin isimli maddenin iltihaplanmaya neden olan farklı moleküler yapıları engellediği kanıtlanmıştır. Zerdeçal, eklem iltihabı, kas burkulması ve benzeri hastalıkların tedavisinde de kullanılmakta. Zerdeçalla kullanım yapmak için bir çay kaşığı zerdeçalı bir su bardağı suyun içinde karıştırmalı ve düzenli olarak tüketim yapılmalı. Diğer bir kullanım şeklinde ise bir çay kaşığı zerdeçalla bir su bardağı sütü karıştırmak yeterli olacak. Karışımın etkili olabilmesi için haftada birkaç kere tüketim yapılmalı.
Zeytinyağı. Vücudunuzda iltihap var ise en etkili bitkisel ürünlerden birisi zeytinyağı. Tam etki sağlaması için saf zeytinyağı tercih etmeniz gerekiyor. Zeytinyağını yemeklerinizde ve salatalarınızda kullanabilir ya da harici bir biçimde masaj için kullanmayı tercih edebilirsiniz. İltihap kurutma özelliğiyle dikkat çeken zeytinyağı, şeker ve romatizma gibi hastalıklara karşı da vücudun direncini arttıran bir ürün olarak karşımıza çıkıyor. Sarımsak. Sarımsak, içeriğinde yer alan bazı maddeler sayesinde anti-inflamatuar yani iltihap giderici özelliğe sahip bir üründür. Kokusundan dolayı tercih etmek istemediğiniz sarımsağı suyla birlikte hap gibi yutabilir ya da direkt almak yerine yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Sarımsak yerine sarımsak yağı da tercih edebilirsiniz. Sarımsağın iltihap söktürücü olduğunu unutmayınız. Börülce. Kendisi oldukça küçük ve narin olan deniz börülcesi bitkisinin etkileri ise son derece büyük. Adeta vitamin hazinesi olan bu tuzlu bitkinin faydaları şöyle. Mineral bakımından son derece zengin. Tuzlu suda yetişir ve bu sayede minerallerin en saf halini alır. A, B on iki, C vitamini, sodyum iyot, magnezyum, demir ve bol miktarda lif içerir. İçindeki bu mineral ve vitaminler asırlardır biliniyordu. Şimdilerde ise flavonoid içerdiği ortaya çıktı. Önemli bir antioksidan olan flavonoid, kanserle mücadelede önemli bir kaynak. Metabolizmanın hızlanmasına yardımcı oluyor. Düzenli bir şekilde tüketildiğinde kalıcı zayıflamaya yardımcı. Guatr rahatsızlığınız varsa deniz börülcesinde bulunan iyot size çok iyi gelecek. Ancak bunun için öncesinde doktorunuzdan onay almanız gerekiyor. Öte yandan deniz börülcesi tiroid hormonlarının dengesizliğini de düzeltebiliyor. Deniz börülcesi iyi bir C vitamini kaynağı. Aynı zamanda idrar söktürücü etkisi sayesinde vücuttan ödem atılmasını sağlıyor. İltihaplanmanın önüne geçer ve idrara düzenli bir şekilde çıkmaya yardımcı olur. Zengin bir betain kaynağıdır. Bu madde çocukluk çağı metabolik bozukluklarından olan homosistinuri tedavisinde kullanılır. Ispanakta yüzde sıfır nokta elli beş oranında bulunurken bu oran bir kilo deniz börülcesinde yüzde beştir. Değerli dostlar, sağlığınız için kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi, beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayınız.